Edin! Yardım edin! Bırak beni hayvan herif! İmdat!
Çok insan geçmez buralardan.
Yardım edin!
Yorulma boşuna.
İmdat!
Benden başka kimse duyamaz seni.
Allah'ın belası pislik!
Seni kendi silahınla mı vursam? Ha? İntihar süsü olsun. Ama bu bana yakışmaz.
Cemal! Yardım edin!
Kemal!
Ezgi!
Dur dur dur!
Nedir oğlum? Koş koş koş!
Cemal! Biri yardım etsin!
Ezgi! Buradayım, merak etme.
Cemal!
Senin manita benden daha manyak çıktı.
Geberteceğim lan seni.
Abi kaçıyor kaçıyor.
Cemal buradayım.
İyi misin kızım? Siz Ezgi'ye bakın.
Cemal.
Buradayım güzelim. Buradayım, geldim.
Çözüyorum, çözüyorum ipleri.
Çok korktum, çok. Ah.
Gel. Gel. Geçti. Bak. Ben yanındayım. Ben yanındayım. Bırakır mıyım seni?
Cemal.
Korkma, tamam.
Ziya kal orada. At silahını. Bak iki kere kaçtın, üçüncü olmayacak.
Anca ölümü alırsınız.
Çok korktum Cemal. Ya içinde bir insan yok, başka bir şey var sanki.
Geçti canım, geçti. Şimdi bizimkiler yakalayacak. Sen, sen daha iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim, tamam.
Tamam. Ben şimdi gidiyorum. Aslı burası sende, tamam?
Hı hı.
Hop hop, ben de geliyorum.
Olmaz. Kal sen.
Ben beklemeyi sevmem. Sen?
Ben hiç sevmem.
Ya ne diyeyim size ya?
Kal orada.
Dur.
İyi misin?
İyi misin? Operasyon tamam. Buraya acil ambulans istiyoruz.
İyi misin sen?
İyiyim abi, sağ ol. Toparladım biraz daha.
Ezgi sen nasıl bindin taksiye?
Boş anıma geldi ya. Geç kalacağım diye telaş yaptım. Önüme çıkan ilk taksiye bindim. Meğer tuzakmış, nasıl bileyim.
Bir dakika daha geç kalsaydık.
Tamam.
Tamam tamam boş ver. Geç kalmadık işte, geçti gitti. Ezgi iyi. Bir sapıktan daha kurtulduk.
Kaynıyor.
Ötesini boş ver. Hadi.
Tabii öyle öyle.
Nasıl bir manyaktan kurtulduk abi biz? Adam öldü, hala arkasından ceset topluyoruz.
Boynundaki ize bakın. Boğarak öldürmüş.
İşindesin, gücündesin. Sonra manyağın biri geliyor, öldürüyor seni.
Biraz da şans olacak, Allah rahmet eylesin.
Ailesine haber verdiniz mi?
Verdik müdürüm.